Anne kusura bakma yani. Ya adam olamadık yani, ne yapalım şimdi. <laughs> Belki istediğin gibi bir insan olamadım ben ama aslında iyi bir insan olabilirdim aslında, kötü bir insan da değilim. Fakat olmadı dedim ya, şansımız tutmadı, ne yapalım. Hasbelkader. Senin yakın akrabaların ya da dostların iş adamı oldular. Bizden bir bok olmadı.
Acımasız olma şimdi bu kadar. Dün gibi, dün gibi çekip gitme. Bırak da sarılayım ayaklarına. Kum gibi, kum gibi ezip geçme. Kum gibi ezip geçtin lan aşkımı sen öylece. Satıp gittin para için, mutlu musun sen söyle. Göremedim kadın şimdi sana verdiğim değeri lan. Para için satıp gittin, değdi mi lan söyle. Yazıklar oldu bana lan, yanlış tanımışım seni. Meğer sen bir yılansın lan, inandım sana öylece. Sapmışım ey kadın şimdi inandım bir sözüne. Seviyorum dedin sonrasında ağlattın beni. Her gün ağlattın beni lan, vurdun öyle darbeler. Bir piç uğruna vurup gittin inan ki lan darbeler. Yıkıp gittin şimdi ise aşkından eser kalmadı. Kalmadı ey kadın şimdi sana sevgim tükendi. Kalmadı ey kadın şimdi sevgi falan tükendi lan. Kum gibi ezip geçtin lan aşkımı sen öylece. Olsun be kadın şimdi lan, canın sağ olsun senin lan. Git ona sarıl şimdi lan, kollarında uyut. Acımasız olma şimdi bu kadar. Dün gibi, dün gibi çekip gitme. Bırak da sarılayım ayaklarına. Kum gibi, kum gibi ezip geçme. Acımasız olma şimdi bu kadar. Dün gibi, dün gibi çekip gitme. Bırak da sarılayım ayaklarına. Kum gibi, kum gibi ezip geçme.